Makine düşünebilir mi? Bu soruyu sormak insanın kendine dönüp ben nasıl düşünüyorum demesidir diye yazmıştı bundan ta 65 yıl önce ODTÜ'lü öğretim üyemiz, dünya ünlü matematikçimiz Cahit Arf. Bugün makineler sadece düşünmekle kalmıyor. Çevrelerini algılayabiliyor, verileri analiz ediyor ve duruma göre tepki verebiliyorlar. Otonom arabalar trafikte dolaşıyor, cerrahi robotlar insan elinin erişemeyeceği hassasiyette ameliyat yapabiliyor. Yapay zeka binlerce röntgeni saniyeler içinde tarayarak kanserli hücreleri tespit edebiliyor, uyduları en verimli şekilde yönetiyor, besteler yapabiliyor. Hatta bazı robotlar konser bile veriyor. Bu yaz ODTÜ Mühendislik Yaz Okulu'nda Romer'de robotik ve yapay zekadaki en son gelişmeleri beraber öğreneceğiz. Gerçek robotlarla çalışıp onları nasıl akıllandırabileceğimizi hep beraber keşfedeceğiz. Siz de geleceğin robotlarını tasarlayıp yapay zekanın sınırlarını keşfetmek istiyorsanız
Yaz okulumuza bekliyoruz.